Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbimize hamd ediyoruz. Onun bizler için hidayet önderleri, direniş önderleri kıldığı nebilerine selam ediyoruz ve onların izlerini takip eden salihlere, muvahhidlere selam ediyoruz. Bugün burada tırnak içinde İslam İşbirliği Teşkilatı Dışişleri Bakanlarının toplantısı önünde gerek Gazze'de yirmi bir aya yaklaşan süreçte devam eden soykırım ve bu soykırım karşısında dünyanın sessizliği, emperyalist güçlerin doğrudan doğruya soykırım destekçiliği ve bölge ülkelerinin işbirlikçiliğini ve bunun yanı sıra bir haftadır İran'a yönelik Amerikan İsrail saldırganlığını telin etmeye geldik. Bakın, İslam İşbirliği Teşkilatı deniyor. Fakat gerçekten sormak gerekir. Bugün yaşadığımız süreçte bu soru önem arz ediyor. İşbirliği yapılan nedir? Bu ülkeler kiminle işbirliği yapıyor? İslam İşbirliği Teşkilatı deniyor ama işbirliği yapılan Müslüman halklar mıdır? Müslüman direniş hareketleri midir? Yoksa emperyalizm ve siyonizm midir? İşte yirmi ayı geçen sürede bir halk yok ediliyor bakın. İnsanlık tarihinde belki kullanılmış en ağır bombalarla paramparça ediliyor. Çadırlarında yakılıp yok ediliyor. Canlı yayınlarda biz insanların diri diri yanmasını izliyoruz maalesef. Böyle bir durumda işte bugün burada toplantıda olan elli yedi ülkenin birkaç istisna hariç maalesef ezici çoğunluğu bu soykırım karşısında yer alacak yerde emperyalizmin ve siyonizmin İslam coğrafyasına yönelik bu saldırısına karşı pozisyon alacak yerde maalesef bakın açık bir işbirlikçiliği içerisinde, açık bir fiili destek içerisinde bulunuyorlar. İşte biz bu durumu telin etmek için buradayız. Demek ki var olan örgütler İslam İşbirliği Teşkilatı değil, emperyalizmi, emperyalizmle, siyonizmle işbirliği teşkilatıdır. Çok acı gerçektir bu. Bu acı gerçeği görmemiz gerekir. Bugün bakın, maalesef bölge ülkelerinin, İslam ülkeleri olarak nitelendirilen bölge ülkelerinin bir kısmı insanlık düşmanı Siyonazi çetesinin sınır bekçiliğini yapıyor.
Orada bir halk açlıkla, susuzlukla bombardımanların yanı sıra yok edilmeye çalışırken o insanlara tırların, yardım tırlarının, gıda tırlarının geçmesi önünde kapı bekçiliği yapıyor. İşte Mısır en son dünyanın çeşitli ülkelerinden yola çıkan iman, vicdan sahibi insanların Gazze'ye ulaşmasını engelledi biliyorsunuz. Bunun yanı sıra başka ülkeler de emperyalizmin uyduluğunu ve bu insanlık düşmanı soykırım çetesi Siyonizm rejimine diplomatik, lojistik, çeşitli askeri desteklerde bulunuyor. Ve yaşadığımız ülke Türkiye, çok acı gerçektir ki bakın artık bu televizyonlarda açık açık da ifade edilmeye başlandı. Biz bunu meydanlarda yirmi aydır ifade ediyoruz. Bir kürecik bugün Türkiye'de insanlık düşmanı Amerika ve İsrail'in gören gözü, işiten kulağıdır. Bu soykırıma açık bir şekilde istihbarat desteği veren bir terör üssüdür Kürecik. Gerçekten bir bu ülkenin insanı olarak biz bu durumdan utanıyoruz. Hep ifade ediyoruz. Asırlarca İslam'ın sancaktarlığını yapmış şu ülkeye bu utanç yakışmamaktadır. İncirlik aynı şekilde, İncirlik terör üssü, İnsanlık düşmanı soykırımcı Amerikan emperyalizminin işgal ve terör üssü bu ülkede faaliyet göstermektedir. Ve bu ülkeden hala maalesef o soykırım çetesinin insanlık düşmanı, artık bütün insanların nefret ettiği, haklı olarak bu insanlık düşmanı Siyonizm çetesine hayat suyu olan, suyu olan petrol bizim ülkemizden, Bakü Ceyhan'dan gitmektedir. Limanlarımızda Siyonizm çetesinin kanlı şirketleri Zim, Maersk istedikleri gibi cirit atmaktadırlar. Ve işte buradaki toplantıdaki elli yedi ülkenin Dışişleri Bakanları neyi konuşmaktadırlar? Neyi halledeceklerdir? Yapacakları kınama açıklamalarıyla hangi yaraya merhem olacaklardır? İnanın yapılan nedir biliyor musunuz? Şu yapılanlar nedir? Şu yapılanlar kuzuyla avlanıp kurtla yas, kurtla avlanıp kuzuyla yas tutmaktır.
Siyonist çetesine fiili destek veren ülkeler, burada toplantı halindeki ülkeler, siyasi, askeri, diplomatik, lojistik destek veren bu ülkeler burada sözde kınama mesajları yayınlayacaklar. Kurtla avlanıyorlar, kuzuyla yas tutacaklar.
Erdoğan kınama, harekete geç. Erdoğan kınama, harekete geç. Erdoğan kınama, harekete geç.
Bu herkesin bildiği, bakın bazı gerçekler vardır, bütün insanlar bilir ama yokmuş gibi insanlar davranırlar. Şu bilinen bir gerçek ki Siyonist rejimi sadece Gazze'nin, Filistin'in düşmanı değildir. Bölgenin bütün ülkelerinin, yani Mısır'ından Ürdün'üne, Suriye'sine, Irak'ına, İran'ına, Türkiye'nin ve bu kadar da değil, insanlığın düşmanıdır. Çünkü bunların teolojik yaklaşımları kendilerinin Tanrı'nın seçilmiş halkı olduğu, diğer insanların kendilerinin kölesi olduğudur. Bu onların inancıdır. O batıl, alçakça kendi elleriyle oluşturdukları inancın gereğidir. Bakın daha birkaç gün önce televizyonlarında ne itiraf edildi? Çeyrek finali Hamas'la yaptık. Yarı finali İran'la yapıyoruz. Finali Türkiye ile yapacağız diye. Adamlar bunu açık açık söylüyorlar. Peki hedefteki ülke Türkiye şu halde bile nasıl olur da üstlerini bu alçak insanlık düşmanı çeteye hizmette tutmaya devam edebilir? İncirlik'i, Kürecik'i, Bakü Ceyhan'ı, limanlarımızı bu alçak insanlık düşmanı çeteye, onun efendisi soykırımcı Amerikan emperyalizmine bu ülkede nasıl hala üsler tahsis edilir? Onların burada istedikleri gibi cirit, cirit atmasına alet olunur. Bu işbirlikçiliği hangi mantıkla devam ettirilir? Yöneticiler bakın bu utancı yaşıyorlar ve şu halka yaşatıyorlar. Gerçekten yazıklar olsun. Gerçekten yazıklar olsun. Bu toplum, bu halk böyle bir utancı, böyle bir rezaleti asla ve kata hak etmemektedir. Daha önce Amerikan sarı şeytanı Türkiye'ye gelme gibi bir ihtimal olduğunda onun ismini taşıyan kanlı Mecidiyeköy'deki Trump Tower önünde de bunu ifade etmiştim.
Bakın şu anda dünyada iki tane mezhep vardır. Bir Amerikancılık mezhebi, bir de Amerika'ya karşı olmak, Amerika'nın karşısında insanlığın yanında yer almak mezhebi vardır. Tarihsel mezhepleri gerçekten unutalım. Sünnilik, Şiilik, Selefilik bunlar kültürel aidiyetlerdir. Bugün yeryüzündeki modern Firavun Amerika'dır. Bütün insanlara vesayet etmektedir. Bütün insanların kendisine tabi olmasını, boyun eğmesini istemektedir. Nasıl ki Firavun ene rabbukumul ala dedi. Ben sizin en yüce Rabbinizim. Bakın Firavun topluyor halkını ve diyor ki ben sizin en yüce Rabbinizim. Yani üzerinizdeki en yüce otoriteyim. Herkes bana itaat edecek. Herkes bana boyun eğecek. İşte bugün Amerika'da bunu söylemektedir. Tüm insanlara, tüm ülkelere herkes benim önümde diz çökecek. Herkes bana tabi olacak. Ben sizin en ulu Rabbinizim diyor. İşte böyle bir iddiayı reddetmeyen, bunun karşısında insanlığın, vicdanın, imanın yanında yer almayan her kim olursa olsun Amerikan mezhebinden yanadır. Amerika'yı Rab ve ilah edinmiş demektir.
Katil Amerika işbirlikçi liderler.
Katil Amerika işbirlikçi liderler. Katil Amerika işbirlikçi liderler.
Bugün İslam coğrafyasında işte o bugünün Firavun'u, soykırım imparatorluğu, Amerika ile savaşan Sünniler de vardır. Amerika'ya secde eden Sünniler de vardır. Amerika ile savaşan Şiiler de vardır. Amerika'ya secde eden Şiiler de vardır. Amerika ile savaşan Selefiler de vardır. Amerika'ya secde eden Selefiler de vardır. Demek ki bakın buradaki temel ayrım yeryüzünde herhangi otorite, merci, Rablik, ilahlık iddiasında bulunuyorsa Allah'ın kullarını, bütün toplumları, ülkeleri kendisine tabi olmaya, kendisine itaat etmeye zorluyorsa işte çağın firavunu odur. Ve temelde reddedilmesi, mücadele edilmesi gereken otorite de budur. İman budur. La ilahe illallah'ın güncel karşılığı budur. Şayet siz Amerika'yı, onun vesayetini reddetmiyorsanız, ona karşı mücadele etmiyorsanız, onunla mücadele eden direniş hareketleriyle dayanışma içinde değil de bizzat bu insanlık düşmanı, çağın firavunu Amerika'yla işbirliği içindeyseniz, ona üsler tahsis ediyorsanız, onun bölgedeki işgal aparatı Siyonist çetesine istihbarat sağlayacak üsleriniz varsa, ona petrol gönderiyorsanız siz İmandan, insanlıktan, vicdanından yana değil, çağın firavunundan yanasınız demektir. Ve çok acı bir gerçekti. Şu an şu elli yedi ülke birkaç istisna dışında Amerikancılık mezhebine, Amerikancılık dinine tabidir. Çok acı gerçek. Amerika'nın işbirlikçisidir, uydusudur. Bu gerçekten insanlık açısından çok büyük bir ziyandır ve utançtır. Biz işte buradan bir çağrıda bulunuyoruz. Diyoruz ki, ey liderler, İslam coğrafyasını yöneten, yönetme iddiasında olan liderler, devletler, rejimler, gelin bu işbirlikçilik suçundan, utancından tevbe edin. Hem dünyanızı ziyan eden, zillete düşüren, hem de ahiretinizi berbat eden bu yanlış tercihten gelin uzaklaşın. Nasuh tevbeyle tevbe edin ve gelin imandan, vicdandan, insanlıktan yana bir tavır alın. Bu çağrıyı yapıyoruz. Boş, içi boş, kınamalarla karnımız tok. Kınamalarla halkları kandırmalarına asla ve kata kabul etmiyoruz. Ve biz onlardan bakın şu an itibariyle, şu anki durumda Gazze'nin yanında, İran'ın yanında, diğer emperyalizmin ve Siyonizmin saldırısı altındaki halkların yanında yer alın da demiyoruz. Onlardan bunu beklemiyoruz. Şunu diyoruz. Emperyalizmin ve Siyonizmin yanında yer almayın. Hiç değilse tarafsız kalın. Üstlerinizi emperyalistlere ve Siyonistlere açmış olma suçundan tevbe edin. Limanlarınızı, karayollarınızı, ülkenizi, diplomatik, siyasi, askeri imkanlarınızı insanlık düşmanı emperyalizm ve Siyonizme açmış olma suçunu terk edin. Hiç değilse tarafsız olun. Boş toplantılar yapıp buradan gereksiz bir takım gündemler oluşturmayın. Sadece sizden istediğimiz şu anda şu hak batıl çatışmasında tarafsız kalmanızdır. Emperyalizm ve Siyonizmden yana, çağın firavunlarından yana olmamanızdır. Sadece bu çağrıyı yapıyoruz.
Katil Amerika işbirlikçi liderler.
Katil Amerika işbirlikçi liderler. Katil Amerika işbirlikçi liderler.
Siyonizm yenilecek, direnen Gazze kazanacak.
Siyonizm yenilecek, direnen Gazze kazanacak. Siyonizm yenilecek, direnen Gazze kazanacak.